Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size Maxel Wraith jiglerle nasıl aksiyon yaptığımızı anlatacağım. Jigimizi indiriyoruz şu anda. Meramız iki yüz metre. Jig'i size hafiften anlatayım. Jigimizin ağırlık merkezi ön taraftadır. Yani geçen hafta anlattığım gibi D F S'de arka taraftaydı. Bunda tam tersi ön tarafta. Ee, orta hızlı ya da hızlı aksiyona daha uygun bir jig bu. Düşüşü de aynı şekilde hafif öne doğru bu şekilde iniyor. Yani, e, bu tarz, e, jigler genelde akıntı çok fazlaysa kullanabileceğiniz en iyi jiglerden birisidir. E, yine jigimizde bakın şu şekilde şu kırmızı kısım, e, Side U V, özellikle karanlık sularda balıkların görebilmesini daha çok etkiliyor. Yine aynı şekilde şu kısımda, e, Side Glow, yani tamamen ışık veriyor derin suda. Jigimizin arka tarafı burası hologram. E, bu da güneşten gelen ışıkları yansıtmaya yarıyor. Düşüşte sadece balık bu tarafı görüyor. Yani alttan bu tarafı görüyor. Üstte ise güneşin ışığını yansıtıyor. Bu yüzden oldukça avcı bir jig oluyor. Yani hem karanlık sularda hem güneş çok fazlaysa, e, yine de iyi avcı bir jig olarak kullanabilirsiniz. Jigimizi indiriyoruz yavaş yavaş şimdi. Bunda kullanabileceğiniz üç tane farklı aksiyon var. Birincisi her zaman olduğu gibi yine dirsekten. Bana göre en iyi aksiyonlarda dirsekten. Yaklaşık iki yüz iki yüz yirmi metre arası meramız. Özellikle derin sular için çok uygun bir jig. Çünkü attığınız noktaya inebiliyor. Ağırlık merkezi ön tarafta olduğu için bu şekilde, e, herhangi bir akıntıda sürüklenme yapmadan attığınız noktaya inebiliyor. Bu da sizi, e, balıkları daha kolay, yani yazdırdığınız balıkları daha kolay avlam-, avlamanızı sağlıyor. Evet, jigimiz şu anda indi. Kapattık. Dirsekten kaldırıp bu şekilde aksiyonları veriyoruz. Normala göre biraz daha hızlı aksiyon veriyoruz bunda. Ama aksiyon verirken de mesela iki üç jerk yaptık. Bir saniye bekletin jigi. Böyle daha iyi sonuç alırsınız.
Yaklaşık yirmi otuz metre kaldırıp indiriyoruz. yirmi otuz metre kaldırıyoruz çünkü e, bu tarz jigler genelde kuzu için daha iyidir. Kuzu da biliyorsunuz önce e, bir on metre on beş metre takip eder, ondan sonra jigi alır. E, bu mesafede e, eğer jigi bırakırsanız kuzu takibi bırakabilir. Bu yüzden yirmi otuz metre kaldırabilirsiniz. Birinci aksiyonumuz bu şekilde dirsekten yarım tur, bir tur. Dediğim gibi jigi bekleterek yapıyoruz. Çünkü arada bir yan dönmesi lazım jigin. Balığın görüşü daha çok etkilenir. Çünkü bu şekilde yükselirken balık peşinden fazla göremez. Ama siz yan, yani bekleme, bir saniye bekleme yaptığınız zaman jig hafiften yan döner. Balığın görüşünü daha fazla girer. Bu yüzden beklemek çok önemlidir. Ee, ben genelde izliyorum arkadaşları. Pat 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 hızlı hızlı aksiyon yapıp bırakıyorlar. Ee, bu yanlış bir aksiyon. Çünkü sonuçta balıkların görüş açısı bizim görüş açımızdan daha geniş ve nesneleri daha küçük görüyorlar. Ee, bu yüzden arada onların görüş açısına tam girmesi lazım jigin yani. Balığın takip ettiğini düşünün. Bu şekilde nokta halinde görüyor. Ama siz beklemeye aldığınız anda jig yan dönüyor ve daha çok fazla balığın görüşüne giriyor. Bu da daha fazla etkili oluyor takibi bırakmaması açısından. Birinci aksiyonumuza bu şekilde devam edeceğiz biraz. Özellikle yaz döneminde bu merada çok kuzu alıyorum. Ee, ama şu anda o kadar verimli bir mera değil. Amacım size aksiyonu göstermek. Yani çünkü e, siz de biliyorsunuz bu aralar balıklar çok durgun. Yani bırakın balık yakalamayı, yazdıramıyoruz bile. Bu sene e, popülasyonda inanılmaz bir azalma var. Birçok etken var bunun için ama yani tamamen şundan dolayı diyemiyoruz.
Yani doğrusu bugün balık yakalamak biraz zor. Ama ben yine de aksiyonu size gösterip bilgi vermek istiyorum bu konuda. Evet, birinci aksiyonumuz bu. İkinci aksiyonumuzda koltuk altımızı alıyoruz. Bu tamamen hızlı bir aksiyon. Mesela bu hızlı aksiyonu e, genelde dört kiloya kadar kuzuları yazdırdığınız zaman sürü halinde e, bu hızlı aksiyon yaparsanız daha etkili olur. Jigimizi indirdik aşağı. Bir jerk bir tur, bir jerk bir tur. Bu şekilde hızlı bir şekilde yine yirmi metre jigi kaldırıp son turlarda bir iki tur yavaş yapıp bırakabilirsiniz. Bu bizim klasik hızlı aksiyon. Ee, bu eskiden daha verimliydi aslında ama şu anda dediğim gibi balık popülasyonu çok azaldığı için balıklar artık sürü halinde avlanmıyor. Bu yüzden hızlı aksiyonla e, balık bindirmek artık çok zor. Yani dediğim gibi eğer kalabalık bir sürü yakaladınız, e, bu aksiyon işe yarar. Ama eğer balık yazmıyorsa veya azsa, tek balıklarsa bu aksiyon balık almak biraz zor. Ve bu aksiyon biraz yorucudur. Yani balık yazdırmadığınız zaman sürü halinde değilse bu aksiyonu e, maksimum yapabileceğiniz yarım saattir. Yarım saat sonra kollarınız ağrımaya başlar. O yüzden iyi değildir. İkinci aksiyonda yine koltuk altından. Üçüncü aksiyon pardon. Yine koltuk altından yapacağız aksiyonu. Bunda da yine yavaş aksiyon ama kısa jerkler, yarım turlar. Bu şekilde. Bu aksiyonda yalnız bekleme yapmanız biraz zor. Çünkü bekleme yaptığınız anda jig arka arka düşmeye başlar. Bu da e, yine balığın takibi bırakmasına neden olur.
Ama sizi yormayacak en iyi aksiyon budur. Özellikle derin sularda jig yapıyorsanız koltuk altından bu şekilde yapmanız daha iyi olur. Yorulmamanız adına. Evet, yine dirsek altından aksiyona dönüyoruz. Eğer jiginizin takılmayacağına inanıyorsanız bu şekilde dipte sektirebilirsiniz. Aynı şekilde long fell de çalışabilirsiniz. Yavaş ve uzunca yarım tur sarım. Doğrusu bu şekilde bu aksiyonla hiç balık alamadım bugüne kadar. Long fell aksiyonları için genelde daha uzun kamışlar kullanıyorlar. Bizim Türkiye'de bu kamışları bulmak çok zor. Genelde iki kırk, iki yirmi, iki otuz gibi uzunlukta oluyor kamışlar. Bizim kamışlar genelde yüz doksan santim oluyor.
Jig'in hep iyi yanlarını anlatıyoruz. Kötü yanlarını da söylemek lazım. Mesela bu jigin kötü yanı, e, Maxel jiglerde genel bir sorun bu. E, kaplamaları biraz zayıf oluyor. O yüzden mesela taşlık meralarda kullanırken ufak ufak sıyrılmalar çok fazla oluyor. Bunun nedenini de araştırdım, sordum ben. E, genelde epoksi kaplama kullanmıyorlar. Çünkü biliyorsunuz epoksi e, koku yapıyor biraz. Bu kokunun da balığı etkilediği söyleniyor. Bu yüzden kaplamalar biraz zayıf doğrusu. Ama bana göre özellikle bu jig e, slow jig yapan herkesin çantasında bulunması gereken bir jig. Çünkü dediğim gibi eğer akıntı çok fazlaysa o günü kurtaran jig oluyor. Biliyorsunuz bazen akıntı çok fazla oluyor. Altta balık yazdırıyorsunuz ama bir türlü üzerine indiremiyorsunuz. O zamanlarda bu jig resmen e, o günü keyifli hale getirmenizi sağlıyor. Ve neredeyse tüm tür balıkları yakaladım bu jigle. Birçok kuzu yakaladık. Ee, büyük orkinoslar yakaladık. Yazılı orkinoslar. Kılıç yakaladık. Rekor kılıç hatta burada. Ee, başka Laos yakaladık. Orfos yakaladık. Yani Antalya'da olan hemen hemen tüm balıkları yakaladık bu jigle. Yani tek sıkıntısı işte dediğim gibi bir kaplama, iki gramaj iki yüz altmış gram olduğu için e, uzun süreli kullanımlarda yoruyor.
Evet arkadaşlar, aldık.